Önce beni çekeceksin, sonra gibi. Ha, yaş 52 bak ha. Ha. Kanca başı.
Sallanmıyor balıklar. Öyle yalandan balık gidiyor. Cansız balık ortada ne iş? Ha, kesti öyle yalan doğru. Bir tane de vurmuyor. Bu tarafa gel. Balık buraya. Baş tarafa. Balık burada. O yılan balığıydı. Yılan. Bak eseden balık burada.
Hadi dede.
Hakiki balık.
Amcalarıma göndereceğim, halama.
O halan mezgit sefer. Kadar sen. Aha. Oh,
Aha dede, sende de hiç yok.
Ne oldu balıklara? O da götürdü orada. Tamam öyle. Buldu ya. Çok sığ burası ya.